Dışarıdan getirdiğiniz ve orijinini bilmediğiniz şey olabilir, paket olabilir, poşet olabilir. Evinizin balkonuna götürün koyun. Bir saat, bir buçuk saat, iki saat dursun orada.
Bu kadar.
Güneş ışığına, havaya maruz kaldığı zaman bir iki saat sonra virüs size bulaşabilecek kadar kalmıyor orada. Yok oluyor çoğu.
Evet.
Kalan da bulaşsa bile hastalık yapmıyor. Yani iki saat balkonda duracak, başka bir şey yok.
Peki hocam şu kıyafette gezdik.
Evet.
Şu kıyafette gezdik.
Hemen anlatayım.
Hı.
Çok anlattım çünkü.
Evet.
Gezdiniz dışarıda bir sürü e, eğlendiniz, sağa sola dokundunuz, size gelen dokunanlar falan oldu. Eve girdiniz. Aileniz için üzerinizdeki kıyafet risk diye düşünüyorsunuz. Direkt ya bir soyunma odanız olacak veya da gene balkonunuzu söylüyorum. Üstünüzdekilerin hepsini çıkarıyorsunuz. Balkona koyuyorsunuz. İsterseniz bırakın orada dursun üç dört saat. Virüs yok oluyor.
Peki odanın kapısını açsak, sabaha kadar hiç dokunmasak, ona temas etmesek?
Kapalı ortamda olmayacak. Hava alan bir yerde, havalandırılan bir yerde, sürekli havalandırılan, sürekli havalanan ve güneş ışığı alabilen bir yerde çok daha emniyetli.
Hava sürekli hav- havalanıyor. Sürekli havalanıyor. Alıyor. He.
E, ilk yolumuz bu. İkinci yolumuz, hani takım elbise, ceket biraz zordur ama diğer kıyafetlerinizi çamaşır makinenizde normal çamaşırlarınızı nasıl yıkıyorsanız aynı şekilde yıkayın.
Evet.
Bitiyor. Virüs ölüyor.
Bitti.
O kadar.
Bu kadar.